Dur, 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 dur. Yukarı çık Akif.
Sen biraz yandan git. Seni takip.
Böyle maşallah. Ondan. Ya bu geziyor mu sizinle hep böyle?
Evet.
Böyle.
Akif.
Sen biraz yandan git. Seni takip.
E, on aylık.
on ayda mı? Sen bunu yavruyken mi aldın?
Evet. Büyüttüm, büyüttüm.
Ne, ne kadar da aldın da?
Çok küçüktü, bir avuç kadardı.
Evet, sonra nasıl oldu, gelişti?
Şimdi on, on ay oldu, bu kadar kocaman oldu.
Hı hı. Sen bunu her yere götürüyor musun yanında?
Evet. Her yeri gezdiriyorum.
Nerelere gidiyorsun mesela?
Mesela e, Zafer Plaza'ya giderken orada, Kent Meydanı'nda.
Evet. Evet. Otobüse bindiğin oluyor mu bununla?
Böyle, evet oluyor.
Sürekli peşinden mi geliyorsun?
Evet.
Nasıl yapıyor anlatır mısın?
Ben e, yürüyorum, arkandan koşa koşa geliyor.
Sürekli takip ediyor musun?
Evet.
Nasıl işaret mi yapıyorsun? Neye, neye göre takip ediyor?
İşaret yapmıyorum. Ben yürüyorum, e, geliyor. Ben durunca o da duruyor.
Sonra kırmızı ışıklarda ne yapıyorsun karşıdan karşıya geçerken?
Kırmızı ışık yanınca duruyoruz ikimiz.
Evet.
Yeşil ışık yanınca ikimiz geçiyoruz.
Yani biliyor kırmızı ışıkları, doğru mu?
Evet.
Sen nasıl komut verirsen öyle mi davranıyor?
Evet.
Peki çevrede gören vatandaşlar ne diyor? Şaşırıyorlar mı?
Evet.
Ne diyorlar? Anlat, anlat bakalım ne diyorlar?
Gülüyorlar. Ee, şimdi fotoğraf çektiriyorlar.
Evet.
Ee, ka- yani ne zaman aldın diyorlar.
Evet.
Bunu kesip yiyelim mi diyorlar.
Öyle mi diyorlar?
Ama Paytak.
İsmi ne bunun? Hay.
Ee, evde bekliyor, okuldan gelince hemen benim sesimi duyunca bağırıyor. Kutudan çıkmaya çalışıyor.
Öyle mi? Neyle besliyorsun?
Buğday, ee, salatalık, marul bunlardan yiyor.
Hı?
Eee, çocuğum hayvanları çok seviyordu. Ona sürpriz yaptık.
Evet.
Küçükken aldık biz onu.
Evet.
Eee, o yani bir de, eee, sosyalleşmesi a adı altında ya hayvanları sevsin diye aldık. Çok da güzel oldu. Çocuğum çok hayvanları sevmeye başladı. Bil beraber, eee, zaman geçirdiler.
Evet.
Bilgisayar on oyunlarından uzaklaştırdık çocuklarımızı. Böylelikle parklarda Paytak'la biz ailece ge gezmiş olduk. Şu an artık çok bilgisayarla arası yok.
Peki arası bu, bu dostluk nasıl başladı bu kadar ileri seviyede?
Hayvanıyla ilgileniyor. Nasıl?
Akif'le ördeğin dostluğu bu kadar iyi, ileri seviyede nasıl başladı?
Çok küçükken biz aldık Paytak'ı, bir haftalık filanken.
Hı?
O zaman aldığımızda, eee, ş Akif onunla çok ilgilendi. Gittiği her yere götürdü. Biz semt pazarlarında beraber gezdik.
Hı?
Parklara beraber gittik.
Evet.
O yüzden Akif'i o da çok sevdi. Sürekli takip edince biz de şaşırdık. Bu kadarını beklemiyorduk.
Poz ver, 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 poz ver.